Yani açıkçası böyle bir maçtan galip ayrılamadığımız için üzgünüz. Ama çok iyi mücadele ettik. Maçın son dakikasına kadar herkes elinden geleni yaptı. Ülkemizi daha çok sevindirmek, daha çok mutluluğa boğmak isterdik. Fakat böyle bir maç geçti. Şimdi hatalarımızı, eksiklerimizi, aynı zamanda artılarımızı değerlendirerek önümüze bakacağız. Önümüzde de 4 ay sonra önemli bir playoff var. Oraya herkes takımlarında en hazır bir şekilde, en iyi şekilde çalışarak motive bir şekilde gelecek. İnşallah ülkemizi bugünden daha fazla sevince, daha fazla mutluluğa ulaştırırız. Yani bu maça benim çok ihtiyacım vardı. Maçtan önce de çok maçı kafamda oynadım, düşündüm. Yani böyle maçlarda senin performansın, kaleci performansı çok önemli oluyor. Takımı oyunda tutmak için, takıma enerji vermek için. Benim için de güzel geçen, mutlu bir akşamdı. Ama dediğim gibi en önemlisi abi üstüne koymak, üstüne koya koya devam etmek. Bu akşam yine maçın özetini izleyip gerekli şeyleri çıkarıp bundan sonrası için de en başarılı, en mutlu olacağımız şekilde çalışmaya devam edeceğiz. Ya bizim ülkece çok farklı bir enerjimiz olduğunu düşünüyorum böyle durumlarda. Bize Dünya Kupası'nda olmak, Dünya Kupası'nda mücadele etmek, Dünya Kupası'ndaki iyi bir başarı elde etmek en çok bize yakışır. Ülkemizde bir bütün halinde. Çünkü herkesin buna ihtiyacı var. En önemlisi ülkemizin televizyon başında bizi seyreden insanların. İnşallah onları mutlu etmek için elimizden geldiğince diyeyim, hem saha içinde hem saha dışında çalışarak göstereceğiz, vereceğiz bu mücadeleleri.